Müge Anlı'da Emre Uyunmaz'ın hikayesinde yeni gelişme, gerçekler ortaya çıkıyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Emre Uyunmaz vakasında yeni gelişmeler yaşanıyor. 1993 yılında İzmir Çeşme'de henüz 2 yaşındayken terk edilen Emre'nin gerçek ailesine ulaşma sürecinde önemli bir dönemeç açıldı. Müge Anlı ve ekibinin titizlikle yürüttüğü araştırmalar sonucunda olayın perde arkası yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. DNA testi sonrası yeni izler ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde Hanife Hanım ile yapılan DNA testi sonucunda Emre'nin biyolojik annesinin o olmadığı kesinleşmişti. Bu gelişme büyük bir şaşkınlık yaratırken Emre'nin gerçek ailesine dair yeni ipuçları da ortaya çıktı. Programa bağlanan bazı tanıklar 1993 yılında Çeşme'de yaşanan bir başka bir kayıp çocuk vakasını gündeme getirerek Emre'nin belki de bir bebek kaçırma olayının parçası olabileceği öne sürdü. Esrarengiz tanık canlı yayına bağlandı. Bugünkü yayında o dönemde Çeşme'de yaşayan ve olayla ilgili önemli bilgilere sahip olduğu iddia edilen bir tanık canlı yayına bağlandı. İsmini vermek istemeyen bu kişi 1993 yılında bir gece yarısı Çeşme'de de terk edilen bir çocuğun bulunduğunu hatırlıyorum. Ama o çocuk kayıtlara nasıl geçti, kimler ilgilendi bilmiyorum. O dönemde bazı çocukların evlatlık verildiği konuşuluyordu dedi. Bu açıklamalar olayın basit bir terk edilme vakası olmadığını düşündürdü. Bebek kaçırma ihtimali gündemde. Yeni ortaya çıkan bilgiler ışığında Emre'nin aslında bir kaçırılma vakası kurbanı olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Müge Anlı ve ekibi o dönemde İzmir ve çevresinde kaybolan çocukların dosyalarını tek tek inceliyor. Emre'nin kimliğiyle ilgili belirsizlik sürerken gerçek ailesine dair yeni ipuçları her geçen gün artıyor. Bu gelişmelerin ardından o dönemde Emre'ye dair bilgisi olan eski kamu görevlileri, hastane personeli ve bölgedeki yaşlı sakinler de görüşmeler yapılıyor. Emre'nin terk edildiği gün civarda görüşülen şüpheli kişilerin kimlikleri araştırılıyor. Bazı tanıklar olayın yaşandığı tarihlerde sahte belgelerle yapılan evlat edinme olaylarının da sıkça yaşandığını öne sürdü. Bu iddiaların araştırılması için savcılık ile işbirliği yapılacağı açıklandı. Emre'nin ailesi ortaya çıkacak mı? Tüm bu gelişmelerin ardından izleyiciler Emre'nin gerçek ailesine ulaşıp ulaşamayacağını merakla bekliyor. Program ekibi geçmişe dair tüm kayıtları tarayarak olası aile bağlantılarını ortaya çıkarmaya çalışıyor. Emre ise bunca yıl sonra ailemi bulma umudum yeniden doğdu. Artık geçmişimi bilmek istiyorum diyerek duygularını paylaştı. Ayrıca Emre'nin annesi ve babası olduğu iddia edilen yeni kişiler de programa başvurdu. Müge Anlı ve ekibi bu kişilerin verdiği bilgileri doğrulamak için detaylı bir araştırma başlattı. Yapılan incelemeler ve tanıkların anlatımları doğrultusunda Emre'nin geçmişine dair yeni detayların önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Emre'nin hikayesi sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Hashtag etiketiyle Emre'nin gerçeği binlerce kişi olayın aydınlatılması için destek mesajları paylaştı. İzleyiciler Emre'nin ailesine kavuşmasını ve yıllardır süren bu bilinmezliğin sona ermesini umut ediyor. Bu şok edici gelişmelerin ardından Müge Anlı ve ekibinin yapacağı yeni açıklamalar çevrildi. Olayın arkasındaki sır perdesi aralanmaya devam ederken Emre'nin hikayesinin nasıl sonuçlanacağı büyük bir merak konusu oldu.